Arkadaşlar merhaba. Bugün ben Alper'e bir tane tüfek aldım. Işıklı. Ona sürpriz yapacağım şimdi. Onun haberi yok. Çok istiyordu böyle bir ne zamandan beri böyle bir tabancayı. Şimdi onu çağıracağım. Alper!
Anne!
Gel yavrum, bak sana bir sürprizim var.
Ay yaşasın!
Bakalım beğenecek misin? Ne acaba bu? Bir tahmin et bakalım.
Tüfek!
Nasıl bir tüfek?
Böyle tabancalı bir tüfek.
Hadi gel beraber açalım.
Yaşasın!
Bakalım beğenecek misin? Acaba nasıl, ışıkları yanıyor mu Alper?
Evet.
Beğenecek mi bakalım Alper?
Ana parçaları var.
Parçaları mı var? Sen takabilir misin acaba parçalarını Alper?
Evet. Evet, deneyeceğim.
Tamam. Tamam anneciğim. Bir bakalım bana. Bize de döner misin Alper? Biz de görelim onları. Evet. Hadi tak bakalım parçalarını. Acaba sesli mi bu? Işık da çıkartıyor mu ya?
Evet, bak ben göstereyim.
Oo, oo, oo. Vay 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 vay.
<laughs>
Alper, güzel mi? Arkadaşlar Alper oyuncağını çok beğendi galiba.
Anne şunu takamadım.
Ah Alper, şimdi birazdan yardım isteriz şimdi. Benim elim müsait değil anneciğim. Birazdan takarız.
Baba.
Babası yardım eder misin bize? Babasına verdik Alper'in, şimdi babası takacak.
Onu bunu.
Bakalım. Böyle bir kutusu var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Biz bunu çarşıdan aldık 100 TL'ye. Alper'e kıyamadığım için. Aslında biz de dün Alper'e başka bir oyuncak daha almıştık. Alper onu kırıldığı için, çok üzüldüğü için ona bugün bunu sürpriz yaptım ben. O mutlu olsun istedim. Çünkü ben onun mutlu olmasından çok mutlu oluyorum.
<laughs> Baba.
Oo, şimdi taktı babası, yardımcı oldu ona. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar bakın şimdi bunu böyle takacağız böyle.
Hı hı.
Bunu yerleştirmesi biraz zor olabilir.
Evet.
Şöyle üstten yapıyorsunuz.
Evet. Biraz zor olabilir ama sen halledersin bu işi.
Şunu da şöyle şuradaki delik var ya arkadaşlar.
Hmm, evet.
Buradan böyle böyle sokmanız gerekiyor.
Evet. Onu da oradan böyle geçirerek takıyorsun.